Sevgili dostlar merhabalar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bu serimizde uzun zamandır konuşmuş olduğumuz belediye binası 8 köyümüzdeki köy düzenlerimizi izleyeceğiz ve sizlere 3 adet savaş düzeni vereceğim arkadaşlar. Yani kupa düzeni vereceğim. Bu düzenleri dilediğiniz gibi lig savaşlarında, klan savaşlarında ve kupanızı korumak istediğiniz tüm alanlarda kullanabileceksiniz. Gerçekten muhteşem bulduğum düzenleri arkadaşlar sizlerle buluşturmaya çalışacağım ve bu düzenleri tek tek sizlere ayrıntılarıyla anlatacağım. Tabii ki tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar, videonun başında işi bilen adam, oyunu sağlam bir şekilde bilen adam düzeniniz ne olursa olsun sizi her halükarda üçleyecektir diyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, oyunumuz taktiksel amaçlı strateji yürüterek oynadığımız bir oyun olduğu için yani her halükarda her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır diyorum. Yani işi bilen adam her türlü söke söke o 3 yıldızı alır yani. Benim tamamen düşüncem bu. Bizim yapmamız gereken nedir bu noktada? Ya biraz daha stratejiyi minimuma indirmek. Yani nedir? Adam istediği kadar oyunu bilsin diyelim. Yani karşımızdaki rakip, örnek veriyorum %100'lük değil de %90'lık adama biz gidip 2 yıldız kazandıralım. Yani 3. yıldızı vermeyelim. Amacımız bu aslında. Hani bir yıldız bile kaybettirsek bize kârdır yani. Benim tamamen düşüncem budur. Tabii ki maksimum düzenleri elimden geldiği kadar oluşturup sizlere sunmaya çalışacağım. Bu noktada sizlere düşen görev nedir? Savunmalarınızın full olması. Savunmalarınız full olduğu takdirde zaten her halükarda yani istediğiniz sonucu elde edeceğinizi düşünüyorum. İsterseniz direkt lafı uzatmadan direkt köy düzenlerimize geçelim ama şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka yeni gelen dostlar like atıp abone olmayı unutmazsa sevinirim arkadaşlar. Dilediğiniz gibi de bir içten yorumunuzu alta belirtirseniz çok memnun olurum. Hemen köyüme geçiyorum arkadaşlar ufaktan. Şöyle bir bakacağım. Biliyorsunuz ana düzenimiz Cuguli arkadaşlar, artık bu bir globalleşti yani. Tüm yayına gelen dostlarımız biliyor. Ama bu 3+1 yapalım artık. Cuguli'nin linkini de ekleyeyim arkadaşlar. Onu da alabileceksiniz. Hadi bakalım. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Normalde planlarımın arasında yoktu. Hemen savaş düzenlerime geçiyorum arkadaşlar. Tek tek alıp uygulayıp size göstermek isteyeceğim. Şimdi bunu alalım. Şuraya yerleştireceğim arkadaşlar hemen. Tek tek göstereceğim size. Zaten ben savaş düzenlerimin üçünü de atacağım sizlere. Bunu belirtmiş olalım. Hemen etkin hale getirip ki köyün içerisinde görelim arkadaşlar. Bunu istiyorum. Şöyle bir bakıyorum. Biliyorsunuz ben belediye binası 8'e geçelim bir hafta falan oldu. Hızlı şekilde gelişmeye özen gösteriyorum. Duvarları ikinci plana alsam da savunmalarım gittikçe ilerlemeye gayret gösteriyor. Şöyle bir bakacağım. Belediye binasını arkadaşlar ortaya yerleştirdikten sonra biraz köyün Duvarlarını açık bıraktım arkadaşlar. Neden açık bıraktık? Şu şekilde örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Varsayalım ejder saldırısı yedik. Şimdi hava patlatıcımız yukarıdan bakıyor. Zaten her halükarda yukarıdan sağdan soldan gelen birlikleri göreceği için hemen devreye girecektir. Bunu bu amaç doğrultusunda koyduk. Onun haricinde hava savunmalarıyla beraber 3 köşe yaptık belediye binamızı. Yani ejderlere karşı minimum orduyu oluşturmamız gerektiği için gelen saldırılara karşı her halükarda 3 hava savunması saldırısını gösterecektir. Ve bunu desteklemek amaçlı önden arkadaşlar nedir bu? Bomba kulesidir, okçu kulesidir. Hani genel köyde ne varsa arkadaşlar bunları yerleştirmiş olduk. Onun haricinde kara saldırılarına karşı havanlar toplan yerli yerince duruyor. Şöyle bir uzaklaşmak istiyorum. Gel bakalım şuraya. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun haricinde dışarıdaki kolonlar arkadaşlar depolarla vakit kaybettirecek derecede kurduk ki gelecek düşman saldırılarını olabildiğince vakit kaybettirelim, savunmalarımız daha fazla hasar göstersin. Bu doğrultuda düzenleyerek merkeze belediye binasını çekip bu şekilde bir koloni oluşturduk diyebilirim arkadaşlar. Benim en sevdiğim düzenlerden biridir. Hani birinci sırada göstermeme nedenim de oydu aslında. Çok beğeniyorum. Sizler de bu şekilde genel bir yorumlarsanız sevinirim. Mutlaka sizden videonun sonunda 3 adet köyünde 3 ayrı bir yorumunu isteyeceğim arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı bu noktada esirgememenizi rica edeceğim. Şimdi Klan Kalesi'ni de bu noktaya koyduk ki arkadaşlar. Olabildiğince zaten biliyorsunuz belediye binamıza yaklaştığı noktada hava hemen Klan Kalemiz devreye girsin ki oradan yıldız kaybettirelim, süre kaybettirelim düşüncesiyle bunu da buraya yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Yani benim hoşuma gittiğini düşünüyorum. Sizlere de sunmak istedim. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlardan anlayacağım zaten. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. İkinci düzene hemen ben buradan geçiyorum. Onu da tek tek göstereceğim. Şimdi ikinci düzenimi kopyalıyorum arkadaşlar. Hemen şuraya tekrar atayalım. Aynı yere atıyorum ben ama sizlere 1, 2, 3 olarak göstereceğim arkadaşlar. O konuda kafanız karışmasın. Şimdi ikinci düzenimi uyguladım arkadaşlar. İkinci düzenim de bu şekilde. Şimdi Ali abi nedir bu düzen? Bize bir yorumlar mısın dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Şu şekilde bahsedeceğim. Aynı keza arkadaşlar belediye binasını merkeze yerleştirdikten sonra gizli Tesla'larla bunu destekledim. Tamam mı? Hava savunmaları aynı keza köşelerde duruyor üçlü olarak ve dördüncü köşeye burada klan kalesini yerleştirmeyi uygun gördüm. Çünkü dördüncü nokta arkadaşlar boş kalamazdı. Orada da bir savunma birliği olmalıydı. Hani bu ne olabilir? Örnek veriyorum, ben klan kalesini koymamış olsaydım oraya kesinlikle okçu kulelerinden birini koydum arkadaşlar. Şu şekilde bir mantık var. Büyücü kulesine nazaran okçu daha fazla vurabiliyor arkadaşlar. Tabii ki seviyesine de bağlı. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi benim burada düşük savunmalarım var. Amenna, ona lafım yok ama benim şu şekilde bir sözüm olsun size. 2 haftaya kadar ben fullerim diye düşünüyorum. Duvarlar haricinde. Ama elimden geldiği kadar zaten yakın zamanda fullleyip sizlere çok güzel videolar çekmek istiyorum. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar bu noktada. Zaten yakın zamanda belediye binası 8'de de 9'da da 10'da da her neyse 11, 12 derken 13 derken arkadaşlar tüm belediye binalarında saldırılarımız gelecek. Orada herhangi bir sorunumuz yok.
Hemen devam etmek istiyorum. Köyün ana noktası bu şekilde. Dev bombaları buraya koymamızın sebebi arkadaşlar şu şekilde düşünelim. Binici saldırısı yediğimizde toplu olarak burada bir katliam oluşturmak. Yani binicileri düşünün. Hepsi belediye binasına geldiği an dev bombalar bir patlıyor ve hepsi pert. Hepsi yok artık. Aramızda o biniciler yok diyoruz. Hepsini maalesef uğurluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra zaten herhangi bir şey kalmıyor. Aynı keza dışarıdaki kolonlar arkadaşlar depolarla artık kışlalara vesaire diye çevreledik. Burada vakit kaybetmelerini sağlayacağız. Orada sorunumuz yok. Bu düzeni de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Genel manada beğendiğim bir düzendir. Mutlaka bu düzen için de ekstra ekstra yorumlarınızı bekleyeceğim. Umarım arkadaşlar beğeneceğinizi ümit ediyorum. Hemen devam edelim isterseniz 3. düzenimize gelelim. Hemen şuradan geliyorum. Savaş üstüme 3. düzenimi kopyaladım arkadaşlar. Ve aynı yere tekrar yapıştıracağım. Ve görmek istiyorum. Bu şekilde genel olarak arkadaşlar beğendiğim düzenlerden biridir. Bunu da ufaktan bir yorumlayalım isterseniz. Çevreyi vakit kaybettirmek amaçlı gelecek saldırılara karşı inşaatçı kulübesini dört bir tarafa yerleştirirken arkadaşlar biliyorsunuz benim 5 tane inşaatçı kulübem olduğu için birini de ortaya yerleştirdim burada. Lütfen belediye binası 7'de 5 inşaatçı olan bir insanım yani. <laughs> Bunu da buradan hatırlatmış olayım. Bunu arkadaşlar bunu buradan yerleştirdikten sonra aynı keza belediye binamızı bu şekilde koyduktan sonra buradaki düşüncemiz arkadaşlar tamam hepsini savunma biriyle koruduk. Yani belediye binasını genelde savunmalarla, hava savunmasıyla vesaire diye koruduk. Burada istedik ki kardeşim madem öyle depolarla koruyalım. Yani depoları neden koruyalım dedik. Şimdi 3 bir tarafına depoyu attık arkadaşlar. Buraya da aynı keza klan kalemizi koyduk. Hava savunmalarımız bu doğrultuda olduğu için arkadaşlar şimdi orada bir süre yedik. Hava savunmalarına ejderlerimiz geldi. Varsayarak konuşuyorum. Hava savunmasına ejderlerimiz geldi arkadaşlar. Bu noktada hemen içeriye doğru ilerlerken arka plandaki hava savunmaları mecburen o depodaki vakit kaybeden ejderlere karşı atakta olacak. Atakta olduğu için de her şeye rağmen oradaki ejderleri arkadaşlar eritmeye başlayacak. Bu da bize vakit kazandıracak ve süre kazandıracak. Yıldız alma olasılığını minimuma indireceğiz düşüncesindeyim. Bu şekilde düşünerek hava savunmalarını buraya yerleştirdim. Depoları içeriye yerleştirdim ve klan kalesini de aynı keza belediye binasına yakın yaptım. 3 düzende de belediye binasına klan kalesi neden yakın diye soracak arkadaşlar var. Arkadaşlar olabildiğince klan kalesini içeriye koyuyorum ki binici saldırılarında klan kalesini çıkarma ihtimalleri zor olsun. Zor olduğu için de her halükarda 3 yıldız alamayacaktır arkadaşlar. Tamam burada biraz kolay olabilir ama bu düzenin amacı o değildi. Ondan dolayı. Çünkü neden? Buradan bir binici attığında binici buraya geldiğinde klan kalesi her halükarda çıkar. Burada herhangi sorun yok. Zaten amaç taktiği şaşırtmaktır arkadaşlar. Bu doğrultuda ilerledim. Yani ejderler bu noktada attığı zaman bile düşünsene arkadaşlar, ejderler inşaatçı kulübelerine dağılacak ve oradan biz gene süre kazanacağız. Zaten kazandığımız her süre arkadaşlar bize kârdır. Bize olanak sağlar.
Bu da bize her halükarda yıldız kazandırır. Klanımızda bizi biraz daha üst rütbeye çıkartır yani, neyden kötü olur değil mi? Mükemmel olduğunu düşünüyorum ben de. Şimdi 3 düzenimizi de genel olarak anlatmış olduk arkadaşlar. Ve sizden bu noktada bir yorum isteyeceğim. 1, 2, 3 olarak belirttik arkadaşlar. Lütfen sizler de 3 düzen arasındaki yorumlarınızı, 3 düzenden hangisini beğendiniz arkadaşlar, yorumlar kısmına yazarsanız ben de oradan incelemek, bakalım kimler neyi beğenmiş, nasıl bir yorumlar atmış, onları incelemek istiyorum. Ve sizler de kullandı iseniz lütfen yorumlar kısmına abi ikinci düzenin gerçekten mükemmelmiş veya birinci düzenin gerçekten mükemmelmiş, bundan sonra ben de onu kullanacağım gibi yorumlar yazabilirsiniz. Tamamen size ait arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız çok minnettar kalırım. Yeni yeni videolar gelmeye devam ediyor. Her akşam canlı yayındayız. Bunları da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka canlı yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.